Hanımlar beyler selamlar, ben Serkan. Survive the Fall'un demosuyla karşınızdayım. Hadi bakalım. Next Fest'te bir sürü oyunun demosu var. Birçok da güzel oyun var bunların arasında. Oh, bu nasıl? Basic Control. Welcome to the Survive the Fall tutorial. W A S D ile hareket et. Shift sprint. Tamam. Buraya geldik. J'ye bas. Open Journal. Get to the market point. Follow the tutorial. You bet Spence. I am sick of plant. Kendi aralarında muhabbet ediyorlar. Şimdi ha bu taş atıyor altla. Left'te sopa var, sağda şey var. Karakterler arasında geçebiliyor mu? Split up, regroup. Ha. Ha, tabla dolaşıyoruz. Her birinin farklı. Bu medic galiba. Baltası var. Baltası, boru ve silah şey. Tamam. Rotate it nasıl? Tamam. Rotate de tamam. Shift de tamam. Abi yaptık hepsini. Kendisi kapansın bir zahmet ya. Stamina var mı? Yok. Çalılarda sağ your team automatically detect interesting places. Otomatik olarak şey yapıyor. Ne diyor? Keşfediyor. Detect. And object around. Move your character closer to the object and point your flashlight reveal your F perform action. Okay. F'ye basınca diyor git yanına. Harvest. Ha. Q mu yapsın, E mi yapsın, F mi yapsın? Yetenekleri var mı acaba? E yaptıralım. Harvest yapsın o ben burada beklerken. Hmm. E loot. Ne geldi? Take all. Lockpick. Empty. Tamam. Sağdan mı soldan mı? Sağdan mı? Alt T. Open. Radio. Then status. Any sign of the game yet? We are craving meat here. Tamam, konuşuyorlar biri biri. Et bulmaya mı çıktık biz? Appears so Cyclops. High school again. You are terrible then. Şurada yetmiş diyor, ileride bir şey vardı ya. Orası biraz zehirli duruyor. Harita var mı? M'ye bastım. Map is unavailable. Şurada yetmiş iki gösteriyor. Eyvah hapşıracağım. <laughs> Kulaklar çınladı. Kendinize geldiniz. Yola devam. Shift'le koştuk yeteri kadar. Bu ne lan? Basket potası gibi. You don't have to do all tasks yourself. Bütün görevleri sen kendin yapmak zorunda değilsin. Aman tanrım. Alo. Ee, bakayım şeyin arasında mıydı?
Tamam dur hemen bakıyorum anne bir saniye. İyi yaptın tabii, sor anne. Bakıyorum. Kartı aldım. Emin aldım. Kartı aldığına eminim ama. Yok yok, eminim aldığına ya. Ama ben şey paraların arasına koydum onu. Sen bir bak, ben bak bakayım. Tamam bakıyorum, yok işte anne ce- şeyin cebetine cebine koymuştum. Sen bir bak şimdi, eminim paraların arasına koydum ben kartı ya. <laughs> Evet, kaldığımız yerden devam. You don't have to do all the tasks yourself. You have companions for that. You can delegate certain tasks while performing other activities with main character. Tamam, deminki muhabbet işte. Her şeyi kendin yapmak zorunda değilsin. Demo version olduğu için giremiyorsun diyor. Daha sonra şey yaparız diyor. Hallederiz diyor. Şimdi buraya geliyorum. Sen burayı Q ile harvest'la. Sen burayı E ile harvest'la. Ben ben de bakayım şurada bir şey var mı yok. Ben de bunu kendim harvest'layayım. Q, E, F yapalım. Basıp tutarak daha hızlı. Take all. E'ye bastık. Take all. Al hepsini, Q'ya bastık. Take all. Gelin abi yanımıza. Bakalım. Burada ne var? Sen Q ile al. Burada var mı başka? Sen E ile al. Burayı da biz alalım. Take all. E'nin loot'u. Q'nun loot'u. Kendi lootumuz. Sen al burayı yine. Empty. Sen de al burayı. Ben de şunu alayım. Q'da var mı bir şey? Take all.
Take all. E daha bitirmedi. Tamam, üç kişi loot loot yapıyorum. Tamam, güzel. Başka? Some objects require the use of melee tool to interact with them. Your companion Zack is currently equipped. Hangisi Zack? Hepimizde ha X var, tamam. That allow him cut down fallen tree. Melee tools are also usable combat. Tab'le geç diyor. Tamam. Enter'a bastık. Zack'te balta var. Hit X. Helal sana Zack. Şöyle sola baktım. Burada bir mantar var galiba. Empty. Bir garip mantarlar var. Dan is an excellent hunter and tracker. Let's switch selected character to use the special tracking skill. Tab, hold character radial menu. Switch to selected team member. Use Dan skill. X'le. Hmm. Tamam. Tab'a basıp tutuyoruz. Zaten Dan'deydik. Mi? Dan'i seçiyoruz. Dan'deyim değil mi? X'le. Aha. Aa, odun kalmış burada. Sen Q'la bunu al. Bir daha X'e basalım. E sen almadın mı onları abi? Bir saniye. Odunu aldık mı almadık mı şimdi? Bir kere de aldın değil mi? Tamam. Ben X'e basa basa gidiyorum. Hit X dediyse gel babacığım. Pick up wood. Hep bu oğlanı aldırıyoruz. O ne oğlum, garip garip şekiller var. Yine boş çıkmasın da. Aha, orada bir şey var. Sen al. Aha. Q bak, artısı var buna. Scavenge. Tamam. B yapalım. Aldınız mı? Take all. E. Take all yaptın mı lan? Yapmıştır iş. Adam takıldı. Yapamıyor. Çağırabiliyoruz mu? Bak yapamadı. Heh, şimdi yapıyor. Ulan arkadaş neyse.
Tamam. Kimde? X'e basarak ilerliyoruz. İzleri takip ediyoruz. Loot varsa alıyoruz. X'le ilerliyoruz. Loot varsa alıyoruz. Şuralarda var mı loot acaba? Burada yeşil bir şeyler var ama. With rope we could climb up here. İp yardımıyla buraya tırmanabiliriz. Sen bir yine scavenging'i yap şurada. Hmm. Use rope. Nasıl kullanacak? Bu kullanamıyor. Skill buraya mı getirdi bizi? Crack. Şuradan şuraya giriyor sanki daha çok ama. Al abi hepsini. Burada ip kullanabilecek kimse yok. Inventory var mıydı? Inventory is full. Bu kadar olamaz. Bu kadar olamaz abi. Bir sürü şey topladık. Ha, hepsinin ayrı menüsü var. Hmm, hepsinin ayrı şeyleri var. Güzel. Skill'leri görebiliyoruz mu? Göremiyoruz. Ranged weapon, rifle, ranged weapon, shotgun tire, melee. Hit axe. Onu da bu alsın be. Ulan adamı ne yorduk ha. Koş. Ne var ne yok sana aldırdık. Evet. İzler buraya kadar geldi. B. Bunda da biz daha hızlıyız. Neden bilmiyorum ama. Şurayı da E yaptım. Bunu da. That's weird. That marks don't look like animal footprints. Hmm, hayvan değil, insan. Topluyoruz, topluyoruz, topluyoruz. Hep topluyoruz. Biz bunu hep yapıyoruz. Tekrar bir base'de sohbetimiz var. Hadi bakalım. Then you that there's some commission before I don't know who. What? I just had some scrap over. Gürültü, cızırtı falan filan. Yavru sen onu al.
Let's hope it worth it. We only have one. Bak şurada bir şey var. Lockpick. Baltacı aç bakalım. Buradan geçebiliyoruz mu böyle? Nice. Ya hep aynı şeyler lootluyorum. Close the map just you just found show the area. İşte tamam. Gösteriyor diyor. M'ye basıyoruz. Bu neymiş? Locked passage. Rope gerekiyor. Locked passage. Meşale ve rope gerekiyor. Evlere mi gidelim? Şuradan. Ha şu yeşili takip edeceğim ben yine ya. Yukarıdaki şeyden, pusuladan işte. Hop. Diyor ki her e, non-player karakterin, N P C'nin yani şeyi var. Cone of sight'ı var. Görüş açısı var diyor yani. Eğilirsen bu açıda görünmesi daha zordur. Klasik, yani bu oyunları biraz biliyorsanız zaten. Ama düşmanı göremedim. Eğilme nasıl bu arada? C mi? Everyone goes their own way. Bir daha C'ye bastım. Bir daha C'ye bastım. Tamam. Düşman var mı? Göremiyorum. Bitki var sadece. Şunun içinde göremez. Herhangi bir düşman göremedim şu an. Harvest yap bakayım. Ha şu geyiği avlayabilir miyiz acaba? Niye ayrıldı bunlar? Hop hop, yanlış yanlış yanlış. Durdurabiliyoruz mu? Dur. Böyle durdurdum. Q'ya bastım. A'ya bastım. Q'ya bastım. Gürültü çıkarma. Empty. Alalım. Odun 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 odun. C'ye basalım. Yürüyelim arkadaşlar. Geyik avlamak gerekebilir. Now we have the palm of our hands. Hold down the aim button and point your weapon. Crosshair'e sağ tuşla aim alıyorsun. Fire ranged weapon. Hold charge the aim reload. Hadi bakalım deneyelim. Aha. Şimdi bastıktan sonra şey mi çıkacak? Ben neredeyim abi bir kere? Ha. Niye kırmızı değil? Bir duracaksın mı artık?
We got it. Tek attık. F. Abi yapma. Ha. Ulan hep oraya animal carcass, resource food. Take all. Ne oluyor lan? Seems like we are not only one deer. It's they are prepare yourself. Evet. Nereye gideceğiz? Görev var mı? Ya. In combat, your character focus automatically on the closest hit melee weapon space dodge. Tamam. Enter F. Nerede ya? Aha geldiler. Saldırsanız abi. Bak bir tanesi hala ölmedi. Ya yürü git. Lan geyiğe tek attık, kurda atamıyoruz ya. Şaka mısın? What the hell is wrong with the damn interference? I will try to reach them. Hold T again. Hemen buraya dönün diyor. O lanet olası kıçlarınızı buraya getirin. <laughs> We are being assaulted. Oo, bilmediğimiz bir düşman, tanımlayamadığımız düşmanlar tarafından etrafımız sarıldı. Bunlar manyak diyor. Manyak ya. Rust, get all the people inside the bunker. Bunker al. Yine sesler kayboldu. Cartçurt. Ne diyoruz? Q'la clear rubble part. E bunu ben kendim de yaparım. Yavaş olur ama en azından ikimiz aynı anda yaparız. O daha hızlı yapıyor. Ben basık tuttuğum halde ona yetişemiyorum. O bir de benden önce başladı. Gel bir el at lan. Alsana birader. Aa, R'ye çıt çıt bastık. Daha seri doldurabilirdik. Nereye gideceğiz? Şöyle gideceğiz. Şuraya gideceğiz. Tutuklama var mı? Yok. Ne yapıyor lan? Zombiler muhabbet mi ediyoruz? Looks kind of sick I guess. Bu ne oğlum böyle? Dikkatlerini dağıtacağım diyor. Hey asshole. What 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 what?
Niye kıpırdayamıyorum? Ben niye kıpırdayamıyorum? Video girdi. Ulan ne oluyor? Ya. Ya böyle bir şey yok ya. Silent Eliminate vardı. Yani yap. When facing enemy you can activate planning mode. Aha. Direct indicate attack order companions or synchronize direction. Ha, burası şey gibi. Eee, ay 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 neydi öyle oyun? Ay Allah, Desperados tadında. Ama biz burada öldük çünkü çok yanlış yerdeydik. Video girdi falan filan. Aa, bir de bana ateş ediyor. Neyse ölelim gitsin ya. Ama etraf tam kaotik. You can postpone execution ve hold postpone. Ne oluyor? Aha. Aha. Q. Q. Bu benim için. Tablo diğerine geçebiliyor muyum? Yok. Sonra buna Q E. Hadi bakalım. Yapacak mı? Başlattık mı? V mi? Neyse. Öldük arkadaşlar. Hakkımızda hayırlısı. Hadi ölsün de bitsin ya. Hop space. Neyse. Böyle bir oyun. İşte. Belki de beceremedik. Hoşuma gitmediğinden de olabilir. Yani bir daha dönüp bakmam. O zaman ne yapıyoruz? Görüşmek dileğiyle, kendinize iyi bakıyorsunuz. Beğenip abone olmayı unutmuyorsunuz. Hadi bakalım, görüşürüz. Bay bay.